Vallahi güzelmiş. Ben seni... Çak çak çak. Yani 27 kilometrelik, biz şu an 19. kilometresindeyiz. Henüz hiç dokunmadığımız aşağı yukarı 7 kilometre var. Yani 2 ay sonra geldiğimizde biz buranın tamamı yarması, dolgusu, hamı bitecek. Alt temelini yapmış olacağız. Bir ay sonra, yani 3. aya geldiğimizde de tümünün temeli de dahil olmak üzere bir sonraki sene asfalt hazır hale getirmiş olacağız. 3 ay yani. Allah'ım hayırlısı başkanım.
Allah razı olsun.
Allah kaza bela vermesin. Peki. Allah kolaylık versin.
Sağ olun Sayın Valim.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Şantiyede konfor 10 numara.
süper. Süper. Süper bir ortam.
Teşekkür ederim.
Allah'ım kolaylık versin.
El sallıyoruz. Herkese el sallasın.